Arkadaşlar,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla sağlık çalışanlarına hitaben bir mektup kaleme aldı.
şimdi size Leon'u nasıl çıkarttım onu göstereceğim.
Sağlık çalışanlarının salgında fedakarca çalıştığını vurguladı. Sağlık çalışanları için destan yazanlara mektup yazalım sloganıyla düzenlenen dijital mektup kampanyasının ilk mektubunu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yazdı.
Bakın, annemin telefonuna kaydettim. Bakın. Tabletten açıyorum bunu.
Erdoğan mektubunda on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutladı. Sağlık çalışanlarının koronavirüs salgınına karşı yürüttükleri zorlu
Bakın.
Beyza bak.
mücadelede en ön safta yer aldığını vurguladı.
Şu anda Brawl Pass'ta kırk dokuza açtım ve büyük kutu açacağım.
Hastalarca evine gidemeyen çocuklarına, sevdiklerine sarılan
Arkadaşlar, arkadaşıma diyorum bunu.
Acaba ne çıkacak?
çalışanlarımız vatandaşlarımızı bir an önce sağlığına
Arkadaşıma da gönderdim,
Şimdi
kavuşturmak için
o yüzden öyle.
geldi büyük kutumuz.
ellerinden geleni kattılar dedi. Türkiye'nin dünyada örnek gösterilen salgın mücadelesinde bu fedakarlığın önemli olduğunu belirtti.
Kaç? üç yazdı, otuz dokuz altın. Bir boya güç puanı.
Koronavirüsle mücadelenin bir çözümünü vurgulayan Erdoğan, bir taraftan yeni normal sürecinin adımları atılırken diğer taraftan da sağlık sistemimizi ayakta tutacak çalışmalar yürütüyoruz dedi.
Parlıyor. Karakter. Kim geliyor? Leon. Ne?
Gözler yarın Beştepe'de olacak demiştik. Kabine toplantısı var demiştik. Şimdi salgında vaka sayıları da maalesef pek çok noktada yoğun artışta.
Bu şans ne?
Dolayısıyla yeni tedbirler alınacak mı?
Leon.
Sokak kısıtlamaları geri gelecek mi? Bu sorular merak ediliyor. Yarın olacak.
Beyza inanamıyorum.
Ee, gözler yarın Beştepe'de kabine toplantısında olacak demiştik.
Efsanevi çıkarttık Leon.
Kabine toplantısının gündem maddesi arasında e, koronavirüsle mücadele var
Arkadaşıma gönderdim, o yüzden öyle diyorum arkadaşlar.
Beyza.
elbette. Ayrıntılar için Fatih Oruç karşımızda olacak.
Nasıl? Leon çıkardım ben.
Senden dinleyelim Fatih, sen nasıl?
İkide bir karakter çıkarıyorum. Ben nasıl şanslıyım ya?
Mart ve Mart ayının başıyla birlikte e, yeni normalleşme süreci demişti.
Çok şanslıyım. Leon nasıl?
Kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı bu yeni süreci. Tabii e, bu süreçte illerin durumu oldukça önem arz ediyor. Çünkü iller dört ayrı gruba ayrıldı.
Allah Allah.
Düşük, orta yüksek ve çok yüksek olarak ve onlarda kendine özel renkleri var.
Nasıl ya?
Tabii burada kıstas şuydu, illerdeki e, vaka artışları, vaka sayıları, vaka test oranı,
Hiç anlayamadım. Leon çıkardım resmen.
Arkadaşlar, isterseniz bir kere daha izleyelim.
yoğun bakım ve hasta sayıları, aynı zamanda yine mutasyonlu virüsün seyri gibi birçok kriter göz önünde bulundurularak iller dört ayrı gruba ayrılmıştı ve bugün normalleşme süreci başlamıştı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan iki haftada bir bu e, haritayı güncelleyeceğini belirtmişti.
Beyza bak. Şu anda Brawl Pass'ta kırk dokuza açtım ve büyük kutu açacağım. Acaba ne çıkacak?
Yarın ise kabine toplantısı en önemli gündem maddesi tabii tartışılacak var.
Şimdi geldi büyük kutumuz.
Bu haritada olacak. Haritada illerin renk durumu nasıl değişecek oldukça önem arz ediyor.
Kaç? üç yazdı, otuz dokuz altın.
Bilindiği gibi geçtiğimiz günlerde e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bilim kuruluyla bir araya gelmiş ve bilim kurulu çeşitli tavsiye kararları almıştı.
Bir boya güç puanı. Parlıyor. Karakter.
Yarınki toplantıda Sağlık Bakanı Koca bilim kurulu tavsiye kararlarını kabine üyeleriyle paylaşacak ve e, kabine toplantısından e, bir karar çıkacak.
Kim geliyor? Leon. Ne?
Tabii burada tekrar hatırlatmakta fayda var. İllerdeki bu harita neye göre güncellenecek? İllerdeki vaka artışları analiz edilecek.
Bu şans ne?
Vaka test oranına bakılacak. Aynı zamanda hastanelerdeki yoğun bakım ve ünitede hasta sayısı rakamları yine tekrar karşılaştırılacak.
Leon. Beyza inanamıyorum.
İki haftalık bir karşılaştırma yapılacak.
Efsanevi çıkarttık Leon.
Herhangi bir mutasyonun virüsün yaygınlaştığını biliyoruz. Mutasyon